Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunan diasporasında Hakan Fidan ve Yaşar Güler telaşı, homurdanmalar başladı. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, A B D'li mevkidaşı Antony Blinken'la F on altıları görüştü. Fidan ve Blinken, başta F on altılar olmak üzere birçok konu hakkında tekrar görüşme kararı aldı. Yunan diasporası A B D Kongres üyelerine ve senatörlerine bir mektup göndererek Türkiye'ye yönelik F on altı Blok yetmiş satışının belirli şartlara bağlanmasını talep etti. Mektupta, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı uçakları ve modernizasyon kitleri satın alma çabalarını hızlandırıyor. Harekete geçmenize ihtiyacımız var. Türkiye, Yunanistan'ı savaşla tehdit etmeye devam ediyor. Hatta Türkiye'nin yeni Savunma Bakanı Ankara'nın Ege'deki yayılmacı emellerini ifade eden revizyonist bir doktrin olan ülkesinin çıkarlarını ve mavi vatanı koruma sözü verdi. Kongre bu satışı durduracak güce sahiptir. Kongre üyelerinin harekete geçerek Türkiye'nin Yunanistan'la savaş tehdidinde bulunmaya devam ettiği sürece Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı almaması gerektiğini ve alamayacağını talep etmelerini istiyoruz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.